Evet.
Başkanım, mahalle mahalle mi çalışma yapılıyor yoksa aynı zamanda birkaç yerde var mı çalışma diye bir soru gelmiş.
Şimdi e, özellikle ağırlığımız Yenişehir Mahallesi'nde e, altyapı çalışmamız var. Bayraktepe, Seyrantepe, Erenler Mahallesi'ndeyiz şimdi. Yani Yahşihan'da on mahalle var. En azından yedisinde şu anda çalışma devam ediyor. Erol Bey oradan bir şey gösterdi ama okunmuyor.
Hacı Bey'de de var başkanım çalışma.
<laughs> Bayraktepe, Seyrantepe, Yenişehir, Hacıbey hepsi tarafında var.
Hacı, Hacı Bey, Hacı Bey.
İşte yedi mahallemizde var. Var mı sorularınız? Sosyal medyadan soru varsa evet.
Başkanım, Yahşihan Kırıkkale arası trafik çok yoğun. Podyumun arasına açılan yoldan Kayseri yoluna bağlantı yapılacak mı trafiği rahatlatmak için diye soruyor.
Şöyle o yolu da biz geldiğimizde açtık. Ee, geçen gün buradan e, teşekkür ediyorum. Ee, Ulaştırma Bakanımızdan belli bir oranda e, miktarda şey de aldık. E, asfalt da aldık. O yolda çalışmamız devam ediyor. Öncelikle her şeyi yapmadan önce biz yollarda yap, altyapı bitmeden üst yapıya giremiyoruz. Yahşihan'da kilit parkesiz, asfaltsız yer kalmayacak. Önce sabırlı olacağız. Su kesintilerine, elektrik kesintilerine, internet kesintilerine biraz sabırlı davranacağız. Ondan sonra da güzel yollar, Aydın Çopur Parkı gibi parklar bizi bekliyor olacak.
Başkan.